Muhtarım Konuşuyor programdan herkese merhabalar efendim. Yine bugün iki güzide mahallemizi sizlere tanıtacağız ve yine iki güzide muhtar adayımız sizlerle birlikte olacak ve kendilerini ifade edecekler. İlk bölümümüzde Kiremitçi Mahallesi muhtar adayı Saliha İnecikli bizlerle. Saliha Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir bayan yine görmem her zaman beni mutlu ediyor. Çünkü bu işte bayanlar olsun demeye hala devam edeceğim ben.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Erkekler dövecek beni ama e, yine de bayanlar olsun diyoruz çoğunlukla muhtarlıkta.
Sağ olun.
Efendim e, Kiremitçi Mahallesi sorunlu bir mahalle. Şehrin en göbeği olarak nitelendiğimiz mahallelerden bir mahalledir. Ama öncelikle e, otuz Mart'ta size oy verecek insanlar, mahalleye yeni taşınan insanlar vardır mutlaka. Çünkü e, eski bir yerleşim ama TOKİ'lerden oluşan bir sistemle farklı bir sisteme geçti.
Muhakkak tabii.
E, yeni taşınan insanlar çoğunluktadır. Önce sizi bir kısa tanıyalım. Daha sonra da detaylara geçeceğiz mutlaka ki.
Ee, Bursa bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Üç çocuk annesiyim, evliyim.
Evet.
Üç çocuk annesiyim. Ee, daha önce sekiz yıl muhasebecilik yaptım. Ondan sonra işletmecilik işiyle uğraştım. Şimdi şu anda Dokop Derneği Genel Sekreteriyim, kurucusu, kurucu üyesiyim ve Kadın Kolları Başkanıyım aynı zamanda Toki Doğanbey'im.
Evet. Peki e, neden bir muhtar adayı olmak istediniz?
Neden muhtar adayı olmak istedim? Bazı şeyleri açık konuşabilir miyim?
Tabii ki burası sizin meydanınız.
<laughs> Ee, şimdi şöyle, biz Bursa'mızın e, şehrin merkezine bir köy inşa edildi. Doğanbey olarak.
Evet.
Bu köyde gittiğiniz herhangi bir ücra köyde ne bir bakkal, ne bir e, sosyal faaliyet, hiçbir şey, ne sağlık ocağı, hiçbir şekilde bulunmayan bir köy. O yüzden ben de mahalleme Bursa'ya kazandırmak için, hizmet etmek için adaylığımı
Gerçekleşti.
gerçekleştirdim. Evet.
Şimdi tabii görenler ya işte şehrin merkezindesiniz, her şeyiniz altında gibi düşünüyorlar mutlaka. Tabii yabancı bilmeyen insanlar, işin, iç, yani işin içine girmeyen insanlar. Sorunlu bir mahalleye aday olacaksınız. Gerçekten inanılmaz sorun. E, zaten e, Doğanbey TOKİ'lerin bir zaten bir sorunları inanılmaz farklı.
Evet.
E, her kesimden bir sorun var. Hatta bunun üzerine bir dernek kurdunuz. Dernekten de bahsedebiliriz birazdan.
Evet.
E, peki en başta böyle e, şu an mutlaka geziyorsunuz, insanlarla birebir iletişim içerisindesinizdir. E, sizin gözünüzün dışından kaçan e, ve sakinlerin dile getirdikleri ilginç sorunlar var mı? Sorunları yavaş yavaş açalım. Biraz önce dediniz, e, bir sağlık ocağı dediniz.
Evet.
Sağlığa da geleceğiz mutlaka ki. Eğitimlere geleceğiz. Okullar yeterli midir? Çünkü inanılmaz bir yerleşim oldu. Eskiden belki bin hane var, beş yüz hane vardı. Şu an belki bu daha fazla katı, üç kata çıktı ve inanılmaz bir göç oldu.
Evet.
E, bu sorunlar nelerdir Kiremitçi Mahallesi'nin?
Kiremitçi Mahallesi'nde e, sağlık sorunu dedik, sağlık ocağımız yok. Biz e, Bizi şeydeki, pardon, Reyhan'daki sağlık ocağına verdiler. Bizi orada şeyler kabul etmiyorlar. Doktorlar kabul etmiyorlar. Randevuyla alıyorlar. Hiçbir şeye...
Yani e, Reyhan dediğin şimdi e, Reyhan'da belli bir e, seçmen vardı mutlaka.
Evet, evet, evet.
Sayısı da belli azdır. Yani doktorlar e, sizi neden kabul etmiyor? Yani sayınız mı fazla diyorlar?
Sayımız fazla diyorlar. E, talebinizi karşılayamayız diyorlar. Okul sorunumuz var bizim ilk önce. Okul sorunumuz e, bizim hemen yanımızda, TOKİ'lerin yanında Cem Sultan Lisesi İmam Hatip Lisesi olarak değiştirildi. Fakat bizim okul sorunumuz var, ilköğretim sorunumuz var.
Çocuklar nereye gidiyor?
Çocuklarımız bizi çevre, e, Bahar Mahallesi'ndeki okula veriyorlar. İbn Sina'ya veriliyor. İbn Sina çok dolduğu zaman Bahar Mahallesi'ndeki okula veriyorlar.
Peki yerleşim şimdi tabii ki e, küçük çocuklar her gün annesi babası götürme ve her gün servise vermeyi gücü de olmayan insanlar vardır.
Evet, muhakkak, muhakkak insanlar var.
Ki bir de siz tam Bursa'nın göbeğinde trafiğin yoğun olduğu bir bölgedesiniz. Çocukların okula gidip gelmesi uzak. E, başvurdunuz mu hiç? Yani bu konuda
Başvurduk, imzalar topladık, başvurduk. Ben birebir Mustafa Dündar'la kendim görüştüm. Ee, geçenlerde. Dedim bizim Sayın Başkanım böyle böyle bir sorunumuz var. Ben dedim Kiremitçi Mahallesi muhtar adayıyım dedim. Buradan da açıklıkla söylüyorum. Ee, bizim dedim sağlık ocağına ihtiyacımız var. Okula ihtiyacımız var. Keşke Cem Sultan Lisesi'ni dedim e, İmam Hatip yapmasaydınız. Tamam, İmam Hatiplere de ihtiyaç var. Fakat bizim ilk önce ilk öğretime ihtiyacımız var dedim. Saliha Hanım seçildikten sonra düşünelim dedi. Benim seçilip seçilmemem hiç önemli değil. Bu benim mahallemin sorunu mu? Sorunu. Ben seçilirim veya seçilmem. Muhakkak uğraşacağım yani.
İnşallah. Peki e, alan var mı hiç?
Nasıl?
Yani okul için yapılacak alan var mı?
Okul için ayrılan bir alan yok. Sağlık için, sağlık ocağı için yapılan bir alan yok. Fakat bir sürü boş alan var ama biz araştırıp sorduğumuzda hiçbir cevap alamıyoruz.
İnanılmaz.
Evet. Yeşil alanlarımız yok bizim mesela. Ee, bizim site olmasına rağmen birçok araba bizim binalarımızın, evet, binalarımızın önlerine park ediyorlar.
Parking oluyor. Yani
Bir sürü o yüzden sıkıntılar yaşıyoruz. Çocuklarımız bahçelerde oynayamıyor, parklarda gece gündüz kimlerin gezdiği belli değil. Tinerciler oturuyorlar. Okuldan çıkan çocuklar. Biz çocuklarımızı hiçbir şekilde aşağı salamıyoruz.
peki şey düşündünüz mü mesela Kiremitçi Mahallesi yani e, etrafını kapatma gibi bir sistem düşündünüz mü?
Evet, etrafını kapatmayı düşündük. Şimdi şöyle, biz Ankara'ya da gittik, TOKİ Başbakanlığı'na gittik. TOKİ Başkanlığı'na gitmiştik. Biz burayı nasıl kapatabiliriz dedik. Kapatabilirsiniz. Fakat ara sokakların arasını kapatabilirsiniz dediler. Caddeyi içeri alamıyoruz.
Anladım. Peki e, yani başka ne tür sorunlarınız var?
Başka ne tür? Yalnızca Doğanbey olarak düşünmeyelim. Biraz daha alt tarafı, gazcıları olan kısım da Kiremitçi Mahallesi'ne dahil.
Tabii.
Yani orada da hiçbir hizmet yok. Ben oradaki bayanlarla birebir görüştüğümde sizin oraları süpürülüyor, temizleniyor. Fakat bizim buradan ne çöp alınıyor ne temizleniyor deniyor. Muhtarlık yalnızca ikametgah vermek değildir bence. Hizmet etmektir.
Aynen. Çöp dediğiniz, ben şu ana kadar altmışın üzerinde muhtar adayla görüştük. Mevcut muhtarla da. Çöp sorunu şu ana kadar hiç sormamıştım. Dün bir muhtar dile getirdi. Harbiden bundan sonra sormak da istiyordum.
Evet.
Siz de dile getirdiniz. Çöp sorunu inanılmaz aslında bir fazlalık varmış. Yani biz bunun farkında değiliz.
Evet var.
Yani e, çevreyi kirleten bir çöp toplama sorunu varmış. Belediyeler mutlaka özel şirketlere ihale veriyor ama arkasını kontrol etmiyor galiba. E, tabii bunu da biraz da muhtarların suçu. Çünkü muhtar bildirmediği sürece, şikayetini bildirmediği sürece o mahallede ne olduğunu kimse bilmez.
Muhakkak. Evet, bilmez.
Yani belediye her gün çöp toplayacak kişiyi kontrol etmek mümkün değil.
Evet.
Tabii belediyede kızmak gerekmiyor. Burada her şey biraz da muhtarlarda bitiyor. İnşallah kazandığınız takdirde bunların arkasında olursanız, tabii ki e, her insanın çok yoğun olduğu bir yer, iş, iş yerinin çok olduğu bir yer, mahalleniz, yani tamam oturacak yer çok ama iş yeri de inanılmaz çok.
Yoğun oluyor. Evet. Evet. Evet.
Her kesime sesleniyorsunuz. Belki akşamdan sonra kimseyi bulamıyorsunuz burada. Sadece sakinler kalıyor.
Evet.
Evet, buyurun, sağ, başka var mı sadece?
Başka e, bizim hiçbir sosyal aktivite yerlerimiz yok dedim ben. Bir bayanın oturabileceği bir yer, e, bir oturup sohbet edebileceği, çocukların kitap okuyabileceği hiçbir yer yok. Hiçbir şekilde bize verilmedi Kiremitçi Mahallesi'nde. Biz tamamen mağduruz.
Böyle bir sistem. Evet, böyle bir sistem, yani site sistemi yapmışsınız.
Evet.
Yani bunun yanında sosyal, yani görünen köy bazı yerlerde var ama bilmiyorum neden böyle bir merkezi yerde yapılmamış. Ben de her zaman buna karşıyım. Yani aslında imkanlı olan yerlerde de var.
İmkanı var.
Var. Yani yapılacak yerler de var. Çok yere çok gereksiz bahçeler de yapmışlar.
Evet.
Hiç kimsenin kullanamayacak şekilde.
Evet.
Buralara sizlerin kullanabileceği gerçekten sosyal aktiviteler yeri olabilir. Ev hanımların çoğunlukta da, yani çalışan da var, ev hanımı da var.
Yanında.
İnsanlar kendini değerlendirebilecek.
Evet.
Muhtarlık binanız var mı bu arada?
Muhtarlık binamız bir kulübe var. O da şeyin üstünde. E, taksi durağın hemen üst tarafında orta yere kondurulmuş bir muhtarlık binası. Yeni camimiz yapıldı bizim.
Evet.
Ben muhtarlık binası daha önceden muhtarlık binamız bizim bu Doğanbey yapılmadan önce caminin hemen oradaydı, altındaydı. Geçen gün sordum, temizliyorlar orasını. Muhtarlık binası mı gelecek buraya dedim. Yok hayır dediler. Peki neden dedim.
Kiraya.
Muhtarınız istemedi dediler. Muhtarınız dile getirmedi dediler.
Peki ne olacak orası?
Bilmiyorum. Yani orası e, ima, zannedersem çocukların Arapça öğrendiği kurs olacak. Bir de şeyin hmm, caminin yardımlaşma derneği.
Oo.
Evet.
Yani tabii muhtar burada düşmeyiz. Ya ben de tek kulübe nasıl yerinde durmuyor herhalde.
Evet.
Bu da var.
Yo, duruyor. Duruyor.
Yani bilmiyorum tabii.
Şimdi hakkını yememek lazım. Sabahtan akşama kadar duruyor. Ama durmak çözüm değil. Yani icraat yapmak önemli olan.
Tabii icraat yapmak.
Ee, biz altı senedir buraların sorunlarıyla uğraşıyoruz. Biz buranın sorunlarını çok zaman zaman medyada falan da dile getirdik de biz muhtarımızı hiç yanımızda görmedik. Hiç yanımızda olmadı bizim.
Ya tabii çünkü her şey yani belediye mutlaka muhtara danışıyor. Her şeyi bilmek zorunda.
Evet.
Kısa bir müzik arası verelim. Çaylarımızı yudumlayalım. Daha sonra sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Muhtarım Konuşuyor'un ikinci bölümündeyiz ve Kiremitçi Mahallesi Muhtar Adayı Saliha İnecikli bizlerle birlikte. Saliha Hanım, sorunlarda kaldık. Ee, hangi sorunlar başka var efendim sizlerin Kiremitçi Mahallesi'nin?
Bizim mahallemizin ilk önce su sorunumuz var. Sularımız çok kireçli. Ee, ben daha önce BUSKİ ile görüştüğümde, bunu araştırdığımda <clears throat> Çırpan Mahallesi, Altıparmak, e, bizim Doğanbey, bu İncirli'ye kadar olan kısım kireçli sularımız bizim. Biz makinalara bulaşıklarımızı falan attığımızda bembeyaz çıkıyor. Çeşmelerden hiçbir zaman su içemiyoruz, kullanamıyoruz yani. Ee, bunu nasıl çözebiliriz dediğimde BUSKİ'ye bin kişiden imza topla, ondan sonra bir analiz ettir, sularınızı değiştirelim dediler.
Enteresan.
Evet.
Bak su ilk defa biz bu bölgede yıllardır biz buradayız.
Evet. <laughs> Evet.
Yaklaşık on yıl.
Sularınızı değiştirelim dediler. Yani bizim en azından bin kişinin mi imza toplanması gerekiyor? Yani analiz ettirip bir kişinin götürmesi gerekmiyor mu? Bilmiyorlar mı bizim buradaki suların kireçli olduklarını? Bir de bizim aydınlatma sorunlarımız çok var. Ee, çok çok affedersiniz. Tamam, karşı değilim, hayvanlara karşı değilim ama sokak köpekleri, e, ev köpekleri devamlı yeşil alanlarda gezdiriliyor. Çocuklar okula gidip gelirken çok rahatsız oluyorlar. Yani onlara bir alan Doğanbey'de en azından yapılsa daha güzel oluyor diyorum ben.
Evet, biz de gelen her muhtarımızı söylüyoruz. Yani e, parklar yapılacak şayet yapılırken iki park yapılsın diyoruz.
Evet.
Birisi insanlar için, birisi de hayvanlar için.
Evet.
Çünkü onlar da bir candır ki hayvan sevgimiz hepimizin mutlaka var ama onlar da özel ve çünkü bazen hiç bilmeyen genç yani çocuklarımızı salıyoruz çimlere ve hayvan pislikleriyle diyalog içerisinde oluyor.
Evet. Muhakkak. Evet.
Sağlık sorunları çoğalmaya başlıyor. Aslında her zaman yapılırken iki park yapılması isteğim var benim. Her zaman da dile getiriyorum. Çünkü hayvanlara ve insanlar için ayrı yapılmalı diye düşünüyorum.
Evet. Ya yürüyüş yollarımız yok. Tamamen bir sürü boş alanımız var ama ne olacağı belli değil. Belediyeye gidip sorduğumuzda hiçbir cevap alamıyoruz. Ben defalarca gittim. Mesela bize gösterilen yeşil alanlar e, daha sonra yıkılıp o, o yeşil alanların daha sonra e, şey oldu, otopark olarak başlamaları.
Otopark mı yapılıyor şu an?
Otopark yapılıyor. Evet, o Haşim İşcan'dan Doğanbey'e, bu Tayakadın tarafından girişte otopark yapılıyor. Orasını yeşil alan olarak göstermişlerdi bize. Biz iki yüz seksen bin dönüm yer verdik. iki yüz bin dönüm gösteriliyor. Kiremitçi'de seksen bin dönüm kayıp.
Yok.
Evet.
Enteresan.
Kayıp ve hiçbir yeşil alanımız yok. Hiç bilmiyorum, biz köyde oturuyoruz biliyor musun?
<laughs> Evet, şehrin göbeği.
Şehrin merkezinde köyde oturuyoruz.
Aynen aynen. Peki belediyenin hizmet, yani e, çok dile getirdiniz ama belediyenin hizmet geliyor mu yeteri kadar?
Yeteri kadar hizmet alamıyoruz. Zaten bizde yönetim var. E, TOKİ'nin atadığı yönetim var. E, her ay belli bir miktar para ödüyoruz. Anahtar teslim tarih, anahtar teslim aldığımızda da belli bir miktar para ödendi. Fakat hiçbir hizmet alınmıyor. Hiç güvenliğimiz yok. Apartmanlara kimin girip çıktığı belli değil. Bir sürü hırsızlıklar, bir sürü sorunlar yaşıyoruz.
İnanılmaz. Peki belediyelerle ilişkiniz olacak mı seçildiğiniz takdirde? Yani zemin hazırladınız mı?
Muhakkak ben belediyelerle e, <laughs> istediğim zaman görüşebilirim. İste, yani biz altı sene boyunca birebir kendileriyle görüştük. Tabii bunun çok cevap alamadık hep. Biz bilmiyoruz, biz yapmadık. Kim gelip yaptı bu Doğanbey'i bilmiyorum Kiremitçi'ye ama hep öyle cevaplar aldık. Biz bunun peşini bırakmayız.
Valla biz dışarıdan hiç bilmiyorduk.
Evet.
İçeride oturanlar da hiç bilmiyorsa aciz bir durumdayız.
<laughs> Evet.
<laughs> E, Saliha Hanım, e, artık yavaş yavaş biraz tebessüm noktalara gelelim.
Evet, evet. Evet.
E, karamsarlık çok mutlaka ki. Ama e, kısmet olursa torunlarınıza, çocuklarınıza miras bırakabileceğiniz, böyle hiç düşlediğiniz, yaptığım zaman işte Kiremitçi Mahallesi'ne şu benim eserim olsun dediğiniz, düşlediğiniz şeyler var mı aday olduğunuzda?
Var tabii. Biz e, ilk önce yeşil bırakmak istiyorum ben. Yeşil. Çocuklarımız beton arasında büyüyor. Biliyor musunuz? Hasretiz yani, yeşile hasret kaldık. Zaten bizim Doğanbey Bursa'nın bütün yeşilini kapadı. Manzarayı kapadı. Ben yeşil istiyorum mahallemde.
Evet. Peki e, sosyal medyayı kullanacaksınız. Yani
Sosyal medyayı kullanıyoruz, evet. Kullanıyoruz.
yeteri kadar mesela muhtar olduğunuzda da nasıl bir kullanma sistemi yapacaksınız?
Muhtar olduğumda e, mahallemdeki insanlara biri e, sosyal medyaya eklemek istiyorum. Sorunlarını paylaşmak istiyorum. Kendim birebir görüşmek istiyorum. Yani oturmakla olmuyor bu işler diyorum.
Tabii ki. Kaç seçmeniniz var?
Hemen hemen altı yedi bin seçmenim var.
Oo, bayağı Kiremitçi Mahallesi'nde inanılmaz bir şey. Efendim söylemek istediğiniz başka, artık şu an itibaren otuz Mart'ta halka söyleyeceğiniz sözleri bırakacağız sizlere. Onlara ne söylemek istersiniz? Düşünce, fikirler, mikrofon sizin. Neden size oy versinler? Buyurun.
Kiremitçi Mahallesi ve Doğanbey halkı benim nasıl hizmet ettiğimi, nasıl bazı yerlerde masaya yumrukla vurduğumu, bazı kapıları açtığımı çok iyi bilirler. Ve de derneğimizin sayesinde, tabii Dokop Derneği'nin sayesinde. Biz yalnızca bir kişi yapmadık bunu. Biz ekiptik, arkadaştık.
Ha, derneklerinizde, dernekten de bahsedebiliriz.
Evet. Dernekten de bahsedelim. Biz dernekte bir sürü sorunlarımızı çözdük. Mesela biz e, ilk sözleşmelerimizi attığımız imzalarda çıkarttıkları fiyatı daha sonra diyelim ki sekiz milyar borcum vardı benim, doksan yedi milyara çıktı. Biz dernekle adımızı duyurduk. Bunu e, doksan sekiz trilyon düşürttürdük dernek olarak. Biz Hollanda'dan bile bize görmeye geldiler Doğanbey'i. Bir sürü yerde biz adımızı duyurduk dernek olarak. Biz ekip olarak yaptık bazı şeyleri. Muhtarlıkta da ekip olarak devam edeceğiz. Derneğimizin adı altında inşallah. Bilmiyorum, sorunlar böylelikle çözülecek zannedersem.
İnşallah ekip işi her zaman yarar.
Yani evet, hadi Doğanbey yapıldı. Artık bundan sonra Doğan Bey'i Bursa'ya kazandıralım diyoruz.
İnşallah. Efendim çıktığınız yolda başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
İnşallah umduğunuz her şeyi muradınıza erersiniz. En hayırlısı neyse.
İnşallah önümüzü kap... Sözünüzü kesiyorum.
Estağfurullah buyurun.
İnşallah önümü kapamazlar, afişlerimi yırtmazlar.
Ha, o çok kötü.
Rüzgar gelip afişlerimi indirmezse, <laughs> afişlerim yırtılmazsa.
<laughs> Hep o rüzgar var ya, o rüzgar.
Ama evet, ne olursa olsun ben birebir insanlara ulaşıyorum. Kimin hizmet ettiğini, kimin oturduğunu insanlar gayet güzellikle görüyorlar. Temennimiz Kiremitçi için, Bursa'mız için. Önemli olan bu.
Aynen. Afiş yırtmak zaten bir şey kazanamamacının acizliğidir diye görüyorum ben.
Evet, evet, evet. Güçlü aday görüyorlar karşılarında demek ki.
Bence de aynen, aynen.
<laughs> Evet, muhakkak.
Hele bir de bayansa tamamdır.
<laughs>
<laughs> Pek çok tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah muhtarlığınız kazanırsınız.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Efendim Muhtarım Konuşuyor birinci bölümü tamamladık.